Trump'ın gümrük vergileri Bitcoin fiyatını zirveye taşıyabilir. BitMEX'in kurucu ortağı ve Maelstrom'da C E O olan Arthur Hayes, küresel finans sisteminin büyük bir değişim geçirdiğine ve bunun Bitcoin'i bir milyon dolar seviyesine taşıyabileceğine inanıyor. Hayes'e göre, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki artan ticaret gerilimleri, uzun süredir devam eden ekonomik normların bozulmasını hızlandırıyor ve Bitcoin gibi tarafsız varlıkların ön plana çıkmasına kapı aralıyor. A B D Çin gerginliğini Bitcoin talebini nasıl artırabilir? beş Nisan'da V T bir gönderi paylaşan Hayes, Amerika Birleşik Devletleri doları ile Çin yuanı, U S D'ni arasındaki döviz kurunun on sıfır sıfıra yükselebileceğini öne sürdü. Bunun, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in, özellikle Donald Trump'ın agresif ticaret tutumu altında olduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri taleplerine boyun eğmek için ülkenin ekonomik yönünü değiştirmeyi reddetmesine bağladı. Hayes'in X platformundaki paylaşımında, U S D'ni on sıfır sıfıra gidiyor çünkü Xi Jinping'in Çin'i Trump'ı yatıştırmak için gerekli şekilde değiştirmeyi kabul etmesi mümkün değil. B T C'nin hızla bir milyon dolara yükselmesi için gereken süper bazuka, diye yer aldı. Geçtiğimiz hafta, küresel finans piyasaları, Trump yönetiminin tüm ithalatlara yüzde on genel bir tarife uygulama kararı almasının ardından gergin bir hal aldı. Çin, yüzde otuz dörte kadar çıkan daha yüksek tarifelerle karşı karşıya kalırken, on Nisan'da başlayacak kendi misilleme tarifelerini açıkladı. Ancak Trump, Çin'in tepkisini bir hata olarak nitelendirerek çatışmayı iki katına çıkardı. Trump'ın Truth Social açıklamasında, Çin yanlış ata oynadı, panikledi, yapamayacakları tek şey bu, dedi. Bu siyasi duruş devam ederken, Hayes yüzeyin altında daha derin risklerin oluştuğunu görüyor. Ona göre, devam eden tarife savaşı Amerika Birleşik Devletleri hazine bonoları ve hisse senetlerinin küresel rolünü zayıflatabilir. On yıllardır Amerika Birleşik Devletleri, ticaret açıkları vererek dolar ihraç etti ve yabancı ülkeler bu dolarları Amerikan finansal varlıklarına geri dönüştürdü. Hayes'e göre bu sistem artık sürdürülebilir olmayabilir. Amerika Birleşik Devletleri federal borcu. Eğer ülkeler dolar biriktirmeyi bırakırsa, Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri ve hisse senetlerine olan talepleri azalacak. Bazıları ekonomilerini korumak için rezervlerini satmaya bile başlayabilir. Hayes, Trump'ın politika değişikliğinin bile güveni geri getirmeyeceğini çünkü küresel liderlerin artık Amerika Birleşik Devletleri ticaret politikasının istikrarına güvenemeyebileceğini belirtti.
Trump tarifelerin ciddiyetini geri çekse bile, hiçbir maliye bakanı veya dünya lideri Trump'ın fikrini tekrar değiştirme riskini göze alamaz ve bu nedenle işler eski haline dönemez. Ülkeniz için en iyisini yapmalısınız, diye yazdı Hayes. Bu ortamda Hayes, herhangi bir hükümete bağlı olmayan varlıklar için yenilenmiş bir rol görüyor. Ona göre, güvenli liman olarak uzun süredir kabul edilen altın geri dönüş yapacak. Dolar hala rezerv para birimi olacak, ancak ülkeler küresel ticareti çözmek için rezervlerini altın olarak tutacak. Trump buna işaret etti çünkü altın tarifeden muaf. Altın, yeni dünya para düzeninde serbest ve ucuz bir şekilde akmalı, dedi Hayes. Ancak Hayes, özellikle merkeziyetsizlik, sermaye hareketliliği ve geleneksel güç yapılarında azalan güvenle tanımlanan bir dünyada Bitcoin'in daha da çekici olabileceğini söylüyor. bin dokuz yüz yetmiş bir öncesi ticaret ilişkilerine dönüşe uyum sağlamak isteyenler için altın, altın madencileri ve B T C satın alın, diye tamamladı.